Ne var lan?
Ne demek
Ne var? Ne var lan artist? Ne var? Ne diyorsun sen lan?
Bak abi.
Ne diyorsun lan? Vurma, araba vurmak ne lan? Araba vurmak ne?
Araba asabını bozma.
Araba vurmak ne?
Kime ne diyorsun lan sen? Babam yaşında adamsın ha.
Bana bak.
He?
Bana bak.
Lan oğlum beni vur.
Bana bak lan.
Kapat kardeşim, kapat.
Ya Rabbi ya.
Yok yok.
Ya.
Manyak ya, yürü ya. Kapat şu kapıyı.
Ne çekti kim bilir.
Ya şef, kapat şu kapıyı. Beni dinle. Burak, dert mi almak istiyorsun başına ya?
Polisi arayacağım ya, dur ya.
Polis arayacaksan ara.
Arayacağım, polisi arayacağım, polisi. Ulan polisi arayacağım, polisi. Gel. Ya bekle sen, bekle.
Hadi sen de yürü.
Sen bekle.
Ya sen hadi sen de
Arayacağım polisi. Ya oğlum deme, sen yaşlı oğlum var lan. Oğlum sen sensin.
Bak sen bir şey yapma.
Sen uyuma.
Hadi abi.
Boş ver ya.
Hadi.
Sen yürü.
Oğlum lan utanmıyor musun kardeşinlerden konuşmaya? Nereye gidiyorsun ya?
Ya tamam hadi.
Ay
Tamam Baksana.
geleyim.
Yürü kardeşim.
Hadi tamam. Küfür etme.
Gel gel.